Herkese merhaba. Bu bölümde sizi alıp Orta Çağ Güney Fransa'sına götüreceğim. Ama bu bildiğiniz şatolar ve şövalyeler hikayesi değil. Bu bir zamanlar capcanlı olan ama sonra ateşle, kılıçla tarihten tamamen silinen bir inancın hikayesi. Hadi gelin Katharların bu unutulmuş dünyasına birlikte bakalım. Şimdi size bir soru. Düşünün ki bir grup Hristiyan var ve bu Hristiyanlar hepimizin bildiği İncil'deki Tanrı'nın aslında şeytan olduğuna inanıyor. Evet, yanlış duymadınız. Kulağına kadar sarsıcı geliyor değil mi? Ama işte bu soru, bu inanılmaz fikir, Katharların bütün inanç sisteminin tam kalbinde yatıyordu. Onların dünyayı, dini, yani her şeyi Avrupa'daki herkesten nasıl bu kadar farklı gördüğünü anlamak için işte bu noktadan başlamamız lazım. Peki bu nasıl bir dünya görüşü? Onlar için evren iki büyük gücün, iki tanrının savaş alanı gibiydi. Bir tarafta tamamen iyi olan ruhu, ışığı, yani elle tutamadığımız, gözle göremediğimiz her güzel şeyi yaratan bir tanrı var. Diğer tarafta ise tam zıttı. Yani şu an içinde yaşadığımız bu maddi dünyayı, etten kemikten bedenlerimizi, hastalıkları, ölümü, kısacası tüm kötülükleri yaratan kötü bir tanrı. Ve onlara göre bu kötü tanrı bizim bildiğimiz eski ahitteki tanrının ta kendisiydi. Yani kısacası dünya aslında ruhlarımızın hapsolduğu bir tür zindandı ve amaç bu zindandan kaçmaktı. Peki bu kadar radikal bir fikir nasıl oldu da koskoca Avrupa'da kendine bir yer buldu? Hem de öyle bir yer buldu ki resmen serpildi, büyüdü. Cevap o dönemki Güney Fransa'da, yani Languedoc bölgesinde saklı. Burası bambaşka bir yerdi. Birincisi, Fransız kralının gücü buraya pek işlemiyordu, daha özgür, daha bağımsız bir havası vardı. İkincisi, müthiş bir ticaret merkeziydi. Yani yeni fikirler, farklı kültürler sürekli gelip gidiyordu ve belki de en önemlisi, halkın Katolik kilisesine olan inancı yerle bir olmuştu. Papazların yozlaşmışlığı, zenginlik düşkünlüğü insanları o kadar bezdirmişti ki manevi bir arayış içindeydiler. İşte Katarlık tam da bu boşluğa oturdu. Katar toplumu aslında iki katmanlıydı. En tepede Perfecti dedikleri, yani mükemmeller vardı. Bunlar işin ruhani liderleriydi, adeta yaşayan azizler gibiydiler. Hayatları inanılmaz çileliydi. Et, süt, yumurta yemezler, mal mülk edinmezler, bekaret yemin ederlerdi. Yani kendilerini tamamen bu maddi dünyadan soyutlarlardı. Piramidin daha geniş tabanında ise Credentes, yani inananlar vardı. Onlar bildiğimiz sıradan insanlardı, evleniyorlar, çalışıyorlar, normal hayatlarını yaşıyorlardı. Ama tek bir görevleri vardı, o çileci hayatı yaşayan mükemmellere destek olmak, onları saklamak, beslemek, korumak. Peki bir inanan nasıl kurtulacaktı? İşte burada tek bir anahtar vardı. Consolamentum adını verdikleri bir ayin. Bu bildiğimiz vaftiz gibi değil. Bir tür ruhsal vaftizdi. Bir mükemmel, İncil'i kişinin başına koyarak onu tüm günahlarından arındırıyordu.
İşte o andan itibaren kurtuluşa giden tek yol açılmış oluyordu. Ama bir sorun vardı. Bu ayini aldığınız anda artık siz de bir mükemmel oluyordunuz, yani o çileli hayata geçmeniz gerekiyordu. Bu yüzden çoğu inanan bu ağır yükün altına girmemek için Consolamentum'u hayatlarının en son anına, yani ölüm döşeğine bırakırdı. Riskli bir kumar ama anlaşılabilir bir durum. Şimdi tüm bunları bir araya getirdiğimizde Katolik Kilisesi'nin neden bu kadar paniğe kapıldığını anlıyoruz. Düşünsenize, bir grup çıkıyor ve diyor ki, sizin taptığınız eski ayetin tanrısı aslında kötü olan tanrı. Bu bir. Hazreti İsa aslında hiç insan olmadı, o sadece bir ruhtu, hayalet gibiydi. Bu iki. Sizin kiliseleriniz, papazlarınız, ayinleriniz hepsi bu kötü tanrının uydurması, hiçbir geçerliliği yok. Bu üç. Üstüne bir de reenkarnasyona, yani ruh göçüne inanıyorlardı. Yani kilisenin temelindeki her şeyi ama her şeyi dinamitleyip havaya uçuruyorlardı. Roma için bu affedilemez bir sapkınlık, yok edilmesi gereken bir kanserdi. Önce konuşmayı, ikna etmeyi denediler, misyonerler gönderdiler, tartışmalar düzenlediler ama nafile, Katarlık yayılmaya devam ediyordu. Ve sonunda Papa üçüncü. Innocentius o güne kadar görülmemiş bir şeye imza attı. Evet, bir Haçlı Seferi ilan etti. Ama bu sefer hedef Kudüs'teki Müslümanlar değildi, hedef Fransa'nın göbeğindeki Hristiyanlardı. Kendi komşuları, kendi dindaşları. İşte bu, Avrupa'da Hristiyanın Hristiyana karşı başlattığı ilk büyük Haçlı Seferi'ydi ve tarihe de Albigensiyen Haçlı Seferi olarak geçti. Ve bu savaş tam yirmi yıl sürdü. yirmi yıl boyunca Languedoc kan ve ateş içinde kaldı. O bir zamanların zengin, kültür dolu, neşeli bölgesi adeta bir harabeye döndü. Her şey bin iki yüz dokuzda, birazdan anlatacağım Béziers'deki o akıl almaz katliamla başladı. Ardından sayısız kuşatma, kanlı meydan muharebeleri ve bitmek bilmeyen siyasi entrikalar geldi. Sonunda bin iki yüz yirmi dokuzda imzalanan Paris Antlaşması'yla savaş kağıt üzerinde bitti ama Languedoc'un o eski özgür ruhu artık tamamen yok olmuştu. Haçlı ordusu toplandığında ilk hedefleri belliydi. Béziers şehri. Burası hem zengin hem de Katar inancının güçlü olduğu kalelerden biriydi. Şehir halkı ordunun geldiğini gördü ama muhtemelen bir kuşatma, belki bir pazarlık olacağını düşündüler. Hiç kimse ama hiç kimse birazdan yaşanacakların bu savaşın ne kadar vahşi ve acımasız olacağını tüm dünyaya gösterecek kanlı bir başlangıç olacağını hayal bile edemiyordu. Ordu şehre girmek üzereyken askerlerden biri komutana, yani papalık temsilcisi Arnaud Amaury'e o meşhur soruyu sordu. Efendim, şehirdeki Katarları sadık Katoliklerden nasıl ayırt edeceğiz? Ve aldığı cevap tarihin en tüyler ürpertici cümlelerinden biri olarak kayıtlara geçti. Hepsini öldürün. Tanrı kendisininkilerini tanır. Bu tek cümle o an yaşanan fanatizmin, o körü körüne nefretin ne boyutlara ulaştığını anlatmaya yetiyor da artıyor bile.
Ve emir uygulandı. Askerler şehre daldı ve önlerine kim çıktıysa kadın, erkek, çocuk, yaşlı demeden katlettiler. İnsanlar can havliyle kiliselere sığındılar ama bu bile onları kurtaramadı. Kiliselerin kapıları kırıldı ve içerideki herkes öldürüldü. Béziers'de yaşanan bu katliam tüm Languedoc'a bir mesajdı aslında. Ya boyun eğersiniz ya da sonunuz böyle olur. Savaşın geri kalanı için tonu belirleyen korkunç bir olaydı. yirmi yıl süren savaş bittiğinde, kılıçlar kınına girdiğinde, insanlar belki bir nefes alacaklarını düşündü. Ama yanılıyorlardı. Katharlar için asıl kabus şimdi başlıyordu. Çünkü artık savaş meydanlarında değil, gölgelerde bir av başlamıştı. Papalık, sırf bu sapkınları kökünden kazımak için yeni bir kurum oluşturdu. Engizisyon. Engizisyon mahkemeleri, artık kalan son inanırları bile tek tek bulup ortadan kaldırmak için tüm bölgeyi adeta bir örümcek ağı gibi sardı. Bu amansız avdan kaçabilenler için geriye tek bir sığınak, tek bir umut ışığı kalmıştı. Pirenelerin zirvesinde ulaşılması neredeyse imkansız bir kartal yuvası gibi duran Montségur Kalesi. Bu kale sadece taştan bir yapı değil, Katar inancının son direniş kalesi, onların son mabedi, son dünyası haline geldi. Şimdi ekranda bir sayı görüyorsunuz, iki yüz on. Yaklaşık iki yüz on. Bu sadece bir sayı değil. Lütfen bu sayıya bir anlığına odaklanın çünkü bu rakam bir inancın, sarsılmaz bir iradenin ve korkunç bir trajedinin özetidir. Montségur Kalesi on ay boyunca kuşatmaya direndi ama sonunda teslim olmak zorunda kaldılar. Kazananlar kalenin içindeki yaklaşık iki yüz on Katar mükemmeline bir seçenek sundu. İnancınızdan vazgeçin, Katolik olun ve yaşayın. Ama onlardan hiçbiri bu teklifi kabul etmedi. İnançlarından dönmektense ölmeyi seçtiler. Ve hepsi kendi istekleriyle kalenin dibinde hazırlanan devasa bir odun yığınına yürüdüler ve ateşe verildiler. İşte o iki yüz on, inancı uğruna ölüme yürüyen insanların sayısıdır. Peki bu trajik hikayeden geriye ne kaldı? Günümüzde Katharları nasıl hatırlıyoruz? İşin ilginç yanı tarihsel olarak hiçbir kanıt olmamasına rağmen popüler kültür onları hep kutsal kasenin koruyucuları gibi gizemli efsanelerle birleştirdi. Onlar artık bizim için daha çok hoşgörüsüzlüğün masum kurbanları, yerleşik dogmalara karşı ruhani bir başkaldırının romantik sembolleri, aslında bir nevi tarihin kaybetmiş ama unutulmamış kahramanları gibiler. Ve bu anlatıyı aklımızda kalacak bir soruyla bitirelim. Bir fikir, bir inanç, ateşle ve kılıçla gerçekten tamamen yok edilebilir mi? Yoksa Katharların o dogmaya, o ezici otoriteye karşı isyan eden ruhu sadece şekil değiştirip tarih boyunca farklı zamanlarda farklı yüzlerle yeniden mi ortaya çıkıyor? Belki de onların ateşle yazılmış o acı dolu hikayesinden bize kalan en büyük miras bu sorunun kendisidir. Düşünmeye değer.